Arkadaşlar günaydın. Tarihler 11 Şubat 2025'i gösteriyor. Elektrikli aracımız ile ilk defa kar üstünde deneyim yapacağız. Kar üstünde kullanacağız. Daha doğrusu kar yağışı olan şehir içerisinde ortalama tüketimini göreceğiz. Genel anlamda kar yağışı esnasında bu arabanın verdiği tepkileri, nasıl çalıştığı, ne kadar yaktığı, ne kadar faydalı olduğu, olmadığı onları göstereceğiz. Şu anda manzaramı göstermek istiyorum. Evimden çıktım, işe doğru gidiyorum. Arkadaşlar dün gece aniden çok güzel bir kar yağdı. Yolları vesaire kapattı ama şu an saat 1 olduğu için tabii yollar açıldı. Ben yine ara yollardan gitmeye çalışacağım. Hem kar üstündeki arabanın performansını göstermek için hem de biraz ekstrem olsun. Bu arada aracın üzerinde Petlas'ın kış lastikleri var. W671 model olan 651 var. Bir de 671 var bu arabaya uyumlu olan. İkisi arasında kalmıştım ben. En uygun olan bu arada Petlas'tı. Bütün diğer kış lastikler arasında. 671 olan SUV araçlar için, 651 model olan binek araçlar için. Bu arada yine ötmeye başladı. Her arabaya bindiğimizde yaptığımız gibi şu hareketi yapmamız lazım ötmemesi için. Sağ taraftaki kolu geriye ittirip aşağı ve kendinize çekip aşağı. Bunu yaptığınız zaman hem şerit takip sistemini hem de sesli uyarı sistemini kapatmış oluyorsunuz. Bu sefer de bu ötmeye başladı. Bu da dış ortam sıcaklığı arkadaşlar. Dış ortam sıcaklığı 4 derecenin altında araba kaydırabilir, dikkat edin diyor. Şimdi biraz yolu çekerek laklak edeyim. Arkadaşlar sabah uyandım. Baktım ki yolda felaket bir şekilde kar var. Dedim bu saatte işe gidilmez. Battı balık yan gider. Bataryamda %38 kalmıştı. Otoparkıma şarjıma taktım. Yaklaşık 1,5 saat şarjda kaldı. 1,5 saat sonra %71'e çıktı. O süre içerisinde ben hazırlandım. Kendime geldim. İşe vardığımda ortalama kaç tüketim yapmış olacak kış ayında, kış mevsiminde. Bir de lastiğin performansını görmek istiyorum. Umarım yani bütün yollar açılmamıştır. Yine kar yağışı olan sokaklar falan vardır. O sokaklara dalacağım. Bir denemek istiyorum. Çok da rampadan da aşağı inmek istemiyorum. Çünkü bugün çok fazla kaza olmuş öğrendiğim kadarıyla. Bu bölgede özellikle. En son Uludağ'dan indiğim video vardı. Yani Uludağ'dan indiğim video çok fazla bilgi sahibi edindiniz mi bilmiyorum. O videoda şöyle bir sıkıntı vardı. Onu ayırt edemeyenler olmuş. Şimdi hem Uludağ'dan aşağı indiğim zamanki rejeneratif sistemin şarj üretmesinden kaynaklı az tüketim göstergesi hem de normal şarj ettiğim andan itibaren olan tüketim vardı. Bu ikisini birbiriyle karıştırmayın arkadaşlar. Uzun yolda bu arabanın ne kadar yaktığını hesap etmek istiyorsanız şarj ettikten sonraki anı izlemeye başlayın. Çünkü aşağı inerken bu araba yokuş aşağı inerken elektrik üretiyor. O yüzden ortalama tüketiminiz düşüyor. Onun istatistiğini düşürüyor. Yani o gerçek bir değer olmayabilir. Eğer düz yolda, uzun yolda gidiyorsanız o videoda şarj ettikten sonrakini bakın.
Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Her tarafta görevliler var bu arada. Yani kapalı yola denk geleceğimizi sanmıyorum ama yine ara sokaklardan gitmeye çalışacağım. Şimdi biraz Togg'dan bahsedeyim. Yeni gelen 1.5 güncellemesinden sonra neler oldu, neler olmadı, hayatımda ne değişti? Bu arada camlar buğulanmaya başladı. Klimayı açmamıştım. Klimayı da açayım. Hemen şuradan. Klimayı birinci seviyede ve en yukarıya vererek kullanıyorum. AC'yi açmıyorum. Bu benim için yeterli oluyor. Camların buğulanmasını önlüyor. O sokakta güzel kar vardı ama ben şuradan devam edeceğim. Çok güzel evler, manzaralar. Şöyle bir sokağa girdim. Bakalım. Bu arada bu sokakta niye bu kadar Togg var? 2, 3, 4. <laughs> Bir tane de burada siyah var. 5. Allah Allah. 50 metre içerisinde 5 tane Togg park etmiş. Şu an yerler güzel. Sulu kar var yerlerde. Sulu karda bir problem yaşamadık. Güzel güzel gidiyorum. Daha kaydırma vesaire olmadı. Evet, biliyorsunuz 1.5 güncellemesinden sonra hemen hemen arıza veren, kronik arıza veren bütün sorunlar giderilmişti. Ben de 1.5 güncellemesini yaptırmıştım ve yaptırmadan önce birkaç tane de problemim vardı. Yine hatırlatacak olursak camın açılıp kapanmasında bir problemim vardı. Uzaktan kumandanın açılıp kapanmasında, yani uzaktan kumandayla anahtarsız girişle daha doğrusu arabaya binişimde bir problem vardı. Anahtarsız giriş bazen okumuyordu. Ufak tefek kronik dediğimiz sıkıntıları vardı. 1.5 güncellemesinden sonra arkadaşlar yaptıralı yaklaşık 2,5 ay oldu. 2,5 aydır hiçbir problem yaşamadım. Hiçbir arıza vermedi. Camda, işte anahtarsız girişte, diğer sebeplerde bunların hiçbirinde hiçbir problem olmadı. Bunu çokça soruyorlar. Yani güncellemeyi yaptırdıktan sonra bu arızalar devam ediyor mu etmiyor mu diye. Arkadaşlar 2,5 aydır hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Ve kilometrem şu anda 31.400. 31.400'deyim. Hala kullanıyorum. Hala biniyorum. Hala geziyorum. Emin olun, emin olun, şunu da samimi bir şekilde söylüyorum. Bu arabayı ben beğenmesem, bu arabayı ben sevmesem bu arabaya binmem. Bu kadar basit. Korka korka gidiyorlar. Korkanın çocuğu olmaz. Bas. Evet, buradan aşağı inecektim. İnemiyorum. Şöyle göstereyim. Yolu kapatmışlar betonlarla.
Burası çok dik bir rampa. Zaten orada bir sürü araç kalmış. Görüyorsunuz 4-5 tane araba kalmış. Arkadaşlar kapalı yol bulamadım. Yani sokaklardan, aralardan, derelerden gidiyorum kar üstündeki performansını görmek için ama kapalı yol bulamadım şu an için. Belediye çalışmış. Tebrik ediyoruz. Bu arada Kanal İstanbul güzel geldim. Bu video anı olarak burada kalsın. Belki 8-10 sene sonra, artık ne kadar bilmiyorum. Şu karşıda sol tarafta gördüğünüz köprü başlangıcı olan yer, şu tepelerinde vinçlerin olan yer Kanal İstanbul'un ilk köprüsü. Şu an bulunduğum alan, eğer bu proje olursa sular altında olacak. Buradan kanal geçecek. Şu an bulunduğum alan. Bu sağ tarafta da ikinci köprü başladı. Şu sağ taraftaki vinçleri görüyorsunuz. Köprü direkleri var yerde. Kocaman betonlar. Buralar doğup büyüdüğüm yerler. Çocukluğumda hatırlıyorum burada piknik yapardık. Şu hemen ileride mağaralar var. İnsanlığın ilk yerleşim yeri. Bakalım. Olursa eğer dediğim gibi tam şu anda bulunduğum yer sular altında kalacak. Şu solda köprüyü görüyorsunuz zaten. Araç videosu değil de gezelim görelim videosu gibi bir şey oldu. Bu arada istatistiklerimi göstereyim. 25 dakikadır yoldayım şu anda. Ufak ufak gidiyorum. Hız yapmadan gidiyorum. Ortalama hızım 30 kilometre. 12.7 kilometre yol yapmışım ve ortalama tüketim 20 kilowatt. Klimam hala birinci seviyede açık. Bu arada yok su birikintisi, yok işte akıyor su kaçar. Arkadaşlar bunlar hikaye. Daha önceki kamp videolarımda da görüyorsunuzdur. Suyun içine giriyorum, çıkıyorum, çamurun içine giriyorum, çıkıyorum. Valla batarya şimdiye kadar bir şey olmadı. 31.500'deyiz şu anda kilometre olarak da. Şu ana kadar bir sıkıntısını yaşamadım. Bunlar şehir efsanesi olabilir, masal da olabilir. Ben yani görmedim böyle bir şey. Arıza çıkarttığını görmedim. Akü arızası verdiğini ekranda hiç görmedim. Sonra elektrik arızası verdiğini görmedim. Elektrik arızası verenler oluyormuş. Bilmiyorum, benim başıma hiç gelmedi. O yüzden yorum yapamayacağım. Yani öyle sudur, mudur, kardır, çamurdur, yağmurdur dalıyorum yani ben. Öyle su birikintisinden falan kaçmıyorum. Hava sıcaklığı 0 derece. Bazen -1, -2 oluyor. Bazen +1, +2 oluyor ama ortalama 0 derecedeyiz. Ortalama tüketimimiz 25'e çıktı. Çünkü biraz yüklendik. Rampa yukarı çıktık. Şimdi tekrar düze geldik. Düzlükte muhtemelen 1 kW, 2 kW falan düşebilir. Yani tahminim 22-23 kW arasında kalacak gibi duruyor. Evden işe 25 km, 26 km benim mesafem. Yani tahminim 23-24 arası gibi duruyor ama bakalım yine. Togg'un dediğim gibi en çok sevdiğim görsel özelliklerinden bir tanesi bu ekranı tamamen kullanabilmeniz. Çok güzel bir görsel şölen yaşatıyor. Arabanın içerisindesiniz. Bir yandan kar yağışı var. Huzurlu bir yolculuk yapıyorsunuz. Çok güzel bir görsellik size eşlik ediyor.
Bence güzel. Lastik basınçlarımı da göstermek istiyorum. Ön tekerlekler 36, arka tekerlekler 38-39 civarında. Aslında arka tekerlekler biraz düşmüş. 40 falan yapmıştım arka tekerlekleri. Demek ki soğuktan biraz düşmüş ve kar geldi. Kar görseli geldi. Güzel. Bu ekran başka hangi elektrikli arabada var veya normal araçlarda var bilmiyorum. Varsa yazın. Yani hangi modellerde var? Böyle geniş bir ekran, böyle bir görsellik. Bu video arabayı övdüğüm video olmuş sanki. Aslında öyle değil. Arabamı seviyorum. Erkek adam arabasına bağlı olur. <laughs> Bu arada tüketimimiz gitgide yükseliyor. Ben düşeceğini düşündüm ama vallahi kötü yükseliyor. Sulu kar hızlandırdı kendisini. Sileceklerimiz otomatikte ve 3. seviyede. Şuradan seviye ayarını da yapabiliyorsunuz. Araçlar deyip, ayar deyip, silecekler deyip yağmur hassasiyeti 2. seviyedeymiş. Hemen hemen yolculuğum son bulmak üzere. 24 kilometre yol oldu. 24 kilometreyi ortalama 37 kilometre hızla gelmişim ve 40 dakika sürmüş. Aslında yol açıktı fakat kar yağışından dolayı ben basmak istemedim. Bir de şehir içerisinde ne kadar yakar soğuk havada adlı video olduğundan aslında karın üstünde de gidecektim bu videoyla. Yani karın üstünde bir video olacaktı. Öyle olmadı. Şehir içerisinde ortalama kış ayında tüketim videosu oldu sanki bu. Neyse öyle olsun. Yine verileri siz görün. Elektrikli aracın Togg'un, uzun menzilli Togg'un verileri bu şekilde göstereyim tekrardan. 40 dakika yol sürmüş. Ortalama 25.2, 25 diyelim arkadaşlar buna ve 24 kilometre yol gelmişim. Ortalama hızım da 37. Ortalama dışarıdan elektriği satın alırsanız, bakın şunu ben her videomda söylüyorum. Eğer evinizde şarj etme imkanınız yoksa elektrikli araç satın almayın. Bunu her videomda söylüyorum. Evinizde şarj imkanı yoksa hiçbir manası yok dışarıdan şarj etmenizin. Çünkü dışarıda şu an 10 lira, 11 lira, 12 lira. Bakın 25 kilowatt yakmış 100 kilometrede. Yani 10 lira olsa 2,5 TL yapar. Kilometrede 2,5 lira yapar. Yani herhangi bir LPG'li araç bile şu anda 2,5 lira yakıyor. Benzinli araç 3-3,5 lira falan civarında. Bir de şarj istasyonuna gidip bekliyorsunuz, rezil oluyorsunuz orada. Yani 25 dakika, 30 dakika böyle boş boş bekliyorsunuz. Ama evinizde imkan varsa bakın benim sabah yaptığım gibi bataryamda %35, %37 civarındaydı. Kahvaltı yapacaktım. İndim hemen otoparkımda şarjımı taktım, çıktım, kahvaltımı yaptım, üstümü giyindim, geldim %71, 72 şarjda kendimi buldum. Şimdi böyle bir imkanınız varsa tabii ki elektrikli araç alın. Bir de ben 1 kilowattını 6 liraya satın aldığım için evimde yani çok daha ucuza denk geliyor. Elektrikli araç satın alacaksanız evinizde imkanınız olsun. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izleyenlerin %90'ı ortalama abone değil. Bu beni üzer. Lütfen abone olun, bize destek olun. Hoşça kalın.